Bugün yanımda ablam var ve onun yanında da ben kardeşi varım.
Bugün bu parkuru bitireceğiz.
Evet, ineceğiz.
Sonunda da sona kadar izlemeniz gerekiyor.
Hay sus söyleme. Sonra bir sürpriz var ve bu sefer iptal olmayacak bir şey.
Ay başladı.
Ee, ben gel başla.
Başlıyor.
Kanatlarıyla uçan ineklerden çıkıyoruz.
Ben bunlardan çıkamam ki hiç.
Uçan uçuyorlar.
Ya ben hiç yapamam ki bu parkuru ya.
Octavia buraya gelmiş. Ben Octavia'ya ışınlandım. Onda bunu gördüm, bu parkurdaydı. Bir dakika.
Arkadaşlar ben parkuru hiçbir şekilde yapamıyorum. Gülmeyin yani. Ee, bana normal yani.
Dur. Bir çıkamadım.
Z Z kim acaba bilmiyorum.
Z Z bende de var.
Onlar o kim?
Z Z X X Z Z.
O kim?
Bilmiyorum ben. Önüme atan herkesi kabul ediyorum.
Ama ben kabul etmedim. S.
S.
Hem de ben daha kanatlardayım. Beni alsana.
Gariban sevinmek.
Heh. Kabul.
Ve arkadaşlar bir şey değil. İki şey yapacağız sonda.
Ne? Ben ikinci şeyi bilmiyorum. Emine beni tek Z.
Evet. Az önce...
Emine bana beni tut.
Neredesin sen?
Ben en baştayım.
O kim be? X X.
Bilmiyorum, bende de arkadaşlar var.
Bende de arkadaşlığı var.
Bende de var.
Sen kimsin?
Tanımıyorum bile.
Kim?
Tanımıyorum.
Çocuk ağlıyor.
Bak.
Şekerler en sevdiğim.
En sevdiğim düştüm Emine. Al beni.
Düşmesin. Ben böyle parkurları severim.
Arkadaşlar hiçbir şey parkuru ben yapmıyorum. Emine yapıyor. Yani boşuna olsun.
Görüyorum çocuğum. Dur bir. Biraz yaklaş.
Heh.
Gel.
Bak.
Çantam Chanel.
Ben buradan direkt ben yine düştüm.
Hayır.
Sen de düştün.
Ben şuradan direkt atlamaya çalıştım.
Ben de atlıyorum ki. Ama ben yine düştüm.
Nasıl? Orada bir şey mi var? Aa, yeni farkındayım. Onlar zaten çok.
Ben yine düştüm.
Bu yer değiştirmiyor değil mi? Değiştirmez.
Ben yine düştüm.
Bu ne ne? Dört ağız seçti mesaj. Hoca bir şey attı. Acaba?
Okuma saati.
Hiç okumam okuma anlamam bu ne? Ödev yer değil.
Ben yine düştüm.
Bu ne?
Al beni.
Ben neredeyim? Dur.